Otur Azade. Neye niyet, neye kısmet derler ya. Biz bunun canlı örneği olduk işte. Birbirimizin dünürü olacağız derken geldiğimiz şu noktaya bak.
Vallahi Zümrüt, Hande'nin gelinim olmasını ne kadar istediğimi, ne kadar çok uğraştığımı biliyorsun. Hatta sen bir ara bana kızdın. Kızımdan uzak dur dedin. Ben de durdum.
Ne desen haklısın Azade. Ama sen de bir annesin Azade. İnsan evladının mutluluğu için her şeyi yapıyor. Ben de yapmaya çalıştım. Ama nafile. Ne desem suç, ne yapsam suç. İnan bana ne yapacağımı şaşırdım.
Senden çok önce ben de kızdım Hande'ye. Ayşe'yi rezil edeceğim, sevgilisiyle bastıracağım diye gazetecileri çağırdığı zaman çok da sert çıktım. Hatta sana söylemedim ama tokat bile vurdum kendine gelsin diye. Gelinime o çirkin iftirayı atan Hande olmasaydı, başkası olsaydı onu Antakya'da yaşatmazdım biliyorsun.
Bilmez miyim? Biliyorum. Yaparsın.
Senin, senin annesi olarak ona dur demen, sözünü mutlaka geçirmen gerekiyor. Zümrüt, ne yap et, kendi başını da başkasının başını da yakmasına izin verme.
İzin vermeyince ne olacak? Biliyor musun? Hande'yi sana o kadar çok benzetiyorum ki. Onun da gözü kara, tıpkı senin gibi. Hani sen yıllar önce Adnan başka bir kadını sevdiği halde zorla onu kendine koca yaptın ya. Benim kızımın sonu da sana benzeyecek diye çok korkuyorum Azade. Aşk kutsaldır. Kirli gönüllerde yuva yapmaz.
Canım teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Suyumu da alayım.
Hı hı.
Ne yaptı? Uyudu mu?
Uyudu uyudu. Bir masal okuyayım dedim. Daha ikinci cümlede hop gitti.
Canım ya.
Ay İhsan ne yapacağız? Yani annesi kim bilir ne haldedir şimdi. Perişan olmuştur kadıncağız.
Yaşıyorsa tabii.
Bir de o var ya. Kardeşimin öldüğü günü hatırlıyor musun? Nefesim kesilmişti.
Bedia, yalvarırım. Anma o günleri.
Onu kaybettiğim gün canımdan can gitmişti. Ama çocuğumu kaybettiğimde işte ben o gün aklımı yitirdim. Defalarca öldüm İhsan. Acılar karşılaştırılmaz tabii ama Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın. Çocuğun ölümü, yaşıyor mu, aç mı, tok mu? Bunları bilmemek bir anneyi acıdan gerçekten öldürür.
Bedia, Bedia. Keşke o kara haberi vermeseydim sana. Benim yüzümden oldu. Acıdan bebeğini kaybettim. Ben bir şey yapamadım Bedia. Hiçbir şey yapamadım.
Ah. Çekilecek çilemiz varmış İhsan. Neyse biz artık zeytini düşünelim.
Haklısın. Onu düşünelim. Şey yaparım ben. Biraz toparlasın kendini. Sonra işte ben karakola giderim. Oradaki arkadaşlarla konuşurum. İyice bir araştırsınlar. Bakalım bir annesi ya da ne bileyim bir akrabası falan var mıymış diye.
Evet iyi olur, öyle yapalım. Hadi iç kahveni.
Bedia, Zeytin bizim oğlumuz olsa ne güzel olur değil mi?
Hadi hadi. Hadi.
Ayşe, bir şey unuttum. Hemen alıp geliyorum. Bekle, tamam mı?
Bunu unutmuş. Nazar boncuğu önemli.
Çok güzel oldu.
Nazar değmesin kafemize.
Hadi gitmemiz lazım. Baksana hava aydınlanıyor. Sabah erkenden uyanıp geleceğiz, tamam mı? Çok işim var.
Gideceğiz ama eve değil. Sana bir sürprizim daha var.
Ne sürprizi?
Ee, sen değil miydin az önce içeride her şeye sil baştan başlamamız gerekiyor diyen?
Sil baştan mı? Nasıl ya? Ya Ferit lütfen bilmece gibi konuşma ya. Bak bir sürpriz daha kaldıramam. Heyecandan kalbim duracak zaten.
Allah korusun.
Tamam, en azından nereye gideceğimizi söyle bana.
Gel gel. Daha fazla soru sor. Gel.
E nereye gidiyoruz? Söyle işte.
Dikkat et.
Çok güzelmiş burası. Niye geldik buraya?
Seni isteyeceğim.
Beni kimden isteyeceksin ki? Annem yok, babam yok. Çöpsüz üzümüm ben işte.
Ağaçlardan, kuşlardan, böceklerden, gökyüzünden isteyeceğim. Bulutlardan, güneşten, seni sen yapan her şeyden. Ver ellerini. Bakın ben bu güzel kızın resmen eşi oluyorum. Biz nikahı biraz önden kıydık mecbur kalınca ama şimdi her şeye baştan başlıyoruz.
Delisin sen.
Dur dur daha bitmedi. Biz bu değişik kızla birbirimizi gördük, beğendik. Bu yüzden Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Ayşe'yi kendime istiyorum. Ben ona aşık oldum. Umarım o da bana aşık olmuştur. Kızımız utangaç.
Kızımız ürkek. Ama ama ben onun bu güzel gözlerine baktığımda kalbinden, ruhundan geçenleri okuyabiliyorum. Allah'ın izniyle hastalıkta, sağlıkta, neşede, kederde, varlıkta, yoklukta biz hep birlikte omuz omuza, yan yana birlikte olalım istiyorum. Biz hep beraber olmak istiyoruz. Biz birlikte yaşlanmak istiyoruz.
Sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran,
Asıl sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam
Güneş gibi doğdun karanlığıma.
Kaçsan olmaz, döndüren olmaz,
Güneşim oldun, aydınlattın beni. İyi ki varsın Ayşe. İyi ki varsın sevgilim. Çok şükür seni verene.
Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü.
Kalp Yarası A T V'de.